Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş tarihli uyarısına göre yağışların kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Kuvvetli yağışlarla birlikte sel, su baskını, yıldırım, heyelan ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzlukların yaşanabileceği bildirildi. Yağışların etkisinin yirmi dört Ekim saat yirmi üçte başlayıp yirmi beş Ekim saat yirmi üçe kadar sürmesi bekleniyor. Yetkililer vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları gerektiğini belirterek özellikle dere yatakları, eğimli araziler ve su geçiş noktalarında önlem alınması konusunda uyarıda bulundu.
Marmara'da ve Ege'de beklediğimiz yağışların Batı Karadeniz'in tamamında Bolu, Zonguldak, özellikle de Bartın, Kastamonu, Sinop çevrelerinde ve Düzce'de, bunun yanında da Sakarya'da ve Bursa çevrelerinde, Yalova'da kuvvetli olmasını bekliyoruz. Sel su baskınına karşı vatandaşların dikkatli olmalarını istiyoruz. Pazar günü yağışlı hava doğuya doğru hareket ediyor. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde sağanak şeklinde yağışlarımız var. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde, Doğu Anadolu'nun kuzeyinin yükseklerinde, özellikle yaylalarda yer yer kar yağışları görebiliriz. Yağışlı hava pazar günü ülkemizi terk ediyor. Ancak pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren yeni bir yağışlı havanın etkisine giriyoruz. Pazartesi günü Marmara'da, Kuzey Ege'de başlayacak yağışların e, salı ve çarşamba günü tüm yurtta aralıklarla yağmur ve sağanak şeklinde görülmesini bekliyoruz. Hava sıcaklığı artışına başlamıştı. Hafta sonunda ve önümüzdeki haftanın ilk günlerinde mevsim normallerinin iki ila dört derece üzerinde seyretmesini bekliyoruz. Hafta ortasından itibaren azalarak mevsim normallerine ve yer yer altına düşeceğini tahmin ediyoruz. Üç büyük ili özetleyelim. İstanbul'da Cuma günü akşam saatlerinde dediğim gibi kuvvetli yağışlar görebiliriz. Cumartesi günü yağış devam ediyor. Pazar günü ara verecek. Pazartesi günü tekrar akşam saatlerinde sağanak yağış bekliyoruz. Hava sıcaklığı yirmi iki ila yirmi dört derece civarında olacak. Ankara'da cumartesi günü orta kuvvetli sağanak yağışımız var. Pazar ve pazartesi günü yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı da on dokuz derece cumartesi, ancak pazartesi günü yirmi üç dereceye kadar çıkmasını bekliyoruz. İzmir'de de cumartesi sağanak yağışımız var. Pazar günü ara veriyor. Pazartesi öğle saatlerinden itibaren tekrar sağanak yağışlı bir periyoda giriyoruz. Hava sıcaklığı da İzmir'de yirmi dört ila yirmi altı derece civarında olacak.